Komutanım helikopterle vurdular bizi. Asker dayanacaksın. Komutanım helikopter geliyor. Komutanım bir tane daha helikopter geliyor. Komutanım tanker geliyor. Ölüm bu kadarmış asker. Canınızı kurtarın, siper alın. Kulede, kuleye füze atıyorlar. Sovyetler kaybediyor efendim. Naziler kazanmak üzere. Asker ileri. Tamam. Naziler Moskova önlerine yaklaşmıştı. Tankları salın. Nazi ordusu kalmadı efendim. Bir tek ben kaldım. Gidip bayrağı indireceğim. Artık Sovyetlerin devri bitti. Ya, bayrağı düşürdüm efendim. Nazi bayrağını getirin. Tam o sırada Sovyet nişancısı. Amına soktuğumun. Koş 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 koş.
Arkadaşlar, Nazi Almanya ve daha demin Sovyetlerin savaşını gördünüz. Stalingrad önlerine geldi Nazi ordusu ve Nazi ordusunu geri püskürttü Sovyet ordusu ve Kızıl Ordu Berlin'e ilerledi ve Nazi Almanya kaybetti ve İtalya sömürgelerini kaybetti. Video bu kadarlıktı. Umarım kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.